Merhabalar. Soruda diyor ki bu dizelerde kaç çekimli eylem vardır? Öncelikle çekimli eylem fiildir. Yani kaç fiil var demektir. Kip ve kişi eki alan fiillere çekimli eylem denir. Kısacası fiil aramak gerekiyor çekimli eylem sorunca. Şimdi sen kalkıp gidiyorsun, gidiyorsun. Git. Gözlerin durur mu? Durur. Onlar da gidiyorlar. Gitsinler. Oysa ben senin gözlerinsiz edemem. Bilirsin. Oysa Allah bilir, bilir. Bugün iyi uyanmıştık, uyanmıştık. Sevgi, sevgiyeydi, sevgi isimdir. İlk açılışı, eylemsi alanlar mağışmak eki var burada. Çekimli eylem olmazlar. Şurada kalkıp da eylemsi almıştı, o da olmaz. Gözlerimiz sırf onaydı, ona isimdir. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane çekimli eylem vardır.